Evet, biraz sohbet edelim basın mensuplarıyla. Nasıl vaziyette? Siz de yoruldunuz mu?
Tabii. Buyurun Tevfik Bey.
Siz de yoruldunuz.
Koşturmaya devam et.
Sabah kalkamadınız mı?
Biraz geç oldu ama.
Öyle.
Sayın Bakanım, buldum ben bir tane.
Biraz öbür taraftan şey yaptınız. Terörist şey yaptınız. Oraya sıkıştınız. Peki. Tamam. Evet, yani her tarafın her işin bir emekçisi var. Her işin bir alın teri dökeni var.
Selçuk Bey buyurun. Buyurun.
Efendim herkes çalışıyor, ediyor.
Vedat abi.
Çok şükür.
Buyurun abi. Hazır olduğumuzda başlayacağız.
Allah sağlık sıhhat versin.
Gel Kadir abi gel. Buyurun abi.
Çalışmaktan kimseye bir şey olmuyor. Yeter ki efendim işimizi yapmaya yapalım. Başaralım. Nasıl basıncılık, nasıl? İyi mi basıncılık?
Çok zor.
He?
Çok zor.
Kaç sene?
En zor meslek.
İşin başında mısınız daha? Ne zaman?
Ben 1,5 yıl oldu başlayalı.
Bir. Senin?
8 ay oldu.
Senin? İki. Oo, hep taze bunlar ya. Senin kaç? Gözüktü yakışıklı.
Efendim benim 6 yıl oldu.
O sen kıdemlisin.
O kıdemli Sayın Bakanım.
Estağfurullah.
Sen de tabii zenginsin tabii.
Hazır mıyız?
Saç maç da yaptırıyorsun böyle.
Ben size özeniyorum efendim.
Berbere para veriyorsun ha.
Estağfurullah. Memduh Başkanım bizi iyi temsil et dedi. Ben de iyi temsil etmeye çalıştım.
Eder o kadar. Eder. Eksik olmasın. Sağ olun.
Saçına hayranız efendim, saçına.
Kameramanlar burada böyle magazin şeyi çekim yapmayın. Ha. Bunları kullanmayın.
Bunlar kamera arkası ona göre.
Bunları kullanmayın ha.
Hazır mıyız hepimiz?
Yayındayız şu an. Hazırız başkanım.
Eyvallah. Sevgili basın mensupları, basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Mesleği ne zor şartlarda yaptığınızı biliyoruz. O yüzden sizleri ayrıca tebrik ediyoruz. Yoğun bir tempo ile geçen seçim çalışmalarımızı bitirdik ve dün itibariyle seçimimizi gerçekleştirdik. Demokrasi şöleni şeklinde geçen seçim sürecini devletimizin aldığı önlemler ve milletimizin sağduyusu ile kazasız belasız atlattık, şükrediyoruz. 2001 yılından beri önce millet diyerek halkın partisi olmuş AK Partimiz ve millete sevdalı Cumhurbaşkanımız her daim sandıktan çıkan sonuca, demokrasinin işleyişine ve milletin kararına saygı duymuştur. Bu duruş hiçbir zaman değişmeyecektir. Hamdolsun ki 22 yıldır defalarca seçim süreci yaşamış ve her zaman halkın gönlünde birinci olmuş bir liderimiz var. Şunu unutmayalım ki Cumhurbaşkanımız, partimiz ve Cumhur İttifakımız hala milletin gönlünde ilk sırada yerini korumaktadır. Milletimiz mecliste Cumhur İttifakı'na yine çoğunluk vererek güvenini bir daha tazelemiş, karşı tarafa dış güçler, terör örgütleri ile iltisaklı partiler, makam için bu davanın değerini kaybeden kesimler, yani 7 düvel bir araya gelmiş ama 22 yıldır ülkeyi yöneten iktidarımızın ve liderimizin karşısında dün itibariyle istediklerini alamamışlardır.
Son 5 yılda bir tanesi kısa bir süre önce olmak üzere ve asrın depremi olmak üzere 3 deprem, sel felaketi, yangın, pandemi, Ukrayna-Rusya savaşı gibi birçok badire atlatan ülkemiz ve halkımız her koşulda Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na olan güven duygusuna sahip çıkmış, Türkiye yüzyılı söylemiyle yanımızda olduğunu ispat etmiştir. Bizi hiçbir sonuç bağlı bulunduğumuz davanın zaferi ve Türkiye yüzyılı söyleminden geri döndüremez. AK Parti teşkilatları, milletvekillerimiz, milletvekili adaylarımız, belediye başkanlarımız her zaman olduğu gibi yine sahada milletinin yanında olmaya devam edecektir. Kayseri Cumhur İttifakı'nın 7 milletvekiliyle yine en güzel şekilde temsil edilecektir. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Cumhurbaşkanımızın Kayseri'deki icraatlerini anlatmaya, onun davasını savunmaya ve yolundan gitmeye devam edeceğiz. Yüksek Seçim Kurulu'nun yurt dışı oylarının dağılımı bitip kesin durumu açıklamasını bekliyoruz. Bize düşen ya çay koy keçeli yeniden başlıyoruz söylemiyle ve Allah'ın izniyle daha çok çalışıp 2 hafta sonra yine bize yakışan sakinlik ve tevazu ile ama büyük bir coşku ile kutlama yapmaktır. Ya da ilk turda neticelenirse Cumhurbaşkanımızın yolunda Türkiye yüzyılı için çalışmalarımıza bugünden itibaren devam etmektir. Şunu unutmayalım ki biz büyük bir aileyiz ve bu ülkenin, gençlerimizin ve aziz milletimizin güvencesi ve umudu olmaya devam edeceğiz. Bir dostumuzun tabiriyle kış da bizim, yaz da bizim, bahar da bizim ve reisimizin. Seçimlerin memleketimiz ve ülkemiz için hayırlı olmasını yeniden temenni ediyoruz. Bize destek veren tüm Kayserili hemşerilerimize ve kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca kalan tüm seçmenlerimizin gönlüne, oyuna ve desteğine talip olduğumuzu da yineliyoruz. Cenab-ı Allah mahcup etmesin inşallah. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, soru sorabilir miyim?
Buyurun.
2018 seçimlerine göre bu yapılan bugünkü seçimlerde oy oranında biraz düşüş var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğrudur. Şu var, hala %63.3 Cumhurbaşkanımıza destek var. Bu da aşağı yukarı 3'te 2'ye tekabül ediyor. Biz geri kalan 3'te 1 için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tabii ki bu dediğinizin de analizlerini yapacağız. Bizim buradaki görevimiz sadece ve sadece Cumhurbaşkanımıza omuzundaki yükleri almak ve ona destek vermek. Vatandaşın gönlüne girmek için nasıl farklı çalışmalar yaparız? Nasıl tekrar o ivmeyi kazanırız? Onun çalışmalarını yapacağız.
Efendim, milletvekili sayısıyla alakalı özellikle tabii her partinin beklentisi yüksek. Bu milletvekili sayısının azalmasını, düşmesini yani neye bağlıyorsunuz siz İl Başkanlığı?
Ben genel manada bakıyorum. Cumhur İttifakı'nın şu anda mecliste 320'nin üzerinde milletvekili var. Bu bizim için çok önemli bir sayı.
Cumhurbaşkanımız Allah nasip ederse yine mecliste, parlamentoda yalnız kalmayacak ve önceki dönemde olduğu gibi yine çalışmalarını güvenli ve rahat bir şekilde gerçekleştirecek. Sayın Bakan, bir şeyler söylemek ister misiniz? Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bizim duygularımızı, düşüncelerimizi çok açık ve net bir şekilde ortaya koydular. Ben sizlere iyi günler diliyorum. Sizlerin katılımdan dolayı, bu seçim kampanyasında bize yaptığınız destekten dolayı, yaptığınız fedakarlıktan dolayı teşekkür ediyorum. Sizler vasıtasıyla hemen, özellikle ve öncelikle hemen sözlerimin başında çok değerli hemşehrilerime, çok değerli kardeşlerime, bütün kampanya boyunca bize gösterdikleri teveccühten dolayı, ilgiden dolayı, destekten dolayı, dualarından dolayı hem şahsım hem de arkadaşlarım adına saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaşlarım, bu bir seçim süreci ve şu anda da hepinizin bilmesi lazım gelen, altını kalın çiziyorum, seçim süreci devam ediyor. Şu anda sayımlar devam ediyor. Sonucun ne olacağı henüz kesinleşmedi. Biz bu sonucun da bu dönemde dahi efendim Sayın Cumhurbaşkanımızın seçilme ihtimali olduğunu bilelim ve ona göre davranalım. Bekliyoruz sayımın sonuçlanmasını. Sayım son derece şeffaf bir şekilde yapılıyor. Bir takım laflar, sözler ediliyor ama bunda hiçbir aslı astarı yok. Hiçbir gerçeğe dayanmayan bir takım duygusal efendim söyleyeyim, nidalar söz konusu. Bunların herhangi bir geçerliliği yok. Yüksek Seçim Kurulu görevinin başında bütün efendim gözetmenler, efendim bütün sandık görevlileri çalışıyorlar. Ve bu sonucun da hayırlı bir şekilde sonuçlanmasını takip ediyoruz. Biz bildiğiniz gibi hatırlatmak isterim, ilk başlangıçtan itibaren AK Parti olarak, efendim Kayseri olarak bütün partileri ziyaret etmek suretiyle seçimin gayet nazik, kibar, demokratik teamüllere uygun şekilde dostça, kardeşçe efendim yapılması için her türlü girişimde bulunduk, bulunmaya devam ediyoruz. Çünkü biz burada şunu görüyoruz. Şu anda bizim ülkemizin, milletimizin bir beka sorunu var. Ciddi bir terör sorunu var. Bize karşı bunların tavırları var. Hem yurt içinde hem yurt dışında ve bunların efendim yurt dışındaki basın kuruluşları dahil. Bunlar hepsi bir cephe olmuşlar. Efendim ülkemize karşı, milletimize karşı bir tavır içindeler. Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı tavır içindeler. Bunu da asil milletimiz gördü, görüyor. Bizim görevimiz herhangi bir şekilde niye eksik oldu, niye fazla oldu meselesi değil. Demek ki biz biraz daha çalışmamız lazım, biraz daha anlatmamız lazım. Halka küsmek de öyle bir şey söz konusu değil. Vatandaşımız doğrusunu biliyor. Biz vatandaşımızın ferasetine, biz vatandaşımızın şuuruna son derece güveniyoruz. Anlatıldıkça, her şey ortaya konuldukça, her şey görüldükçe biz inanıyoruz ki doğru yol bulunacak. Buradaki mesele arkadaşlarım gerçekten bir zihniyet meselesi. Bunu vatandaşlarımıza biz tekrar tekrar ifade ettik, izah etmeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Biraz daha anlatacağız bu dönemde de. Ve burada gerçekten milli ve yerli duruştan bahsediyoruz. Ülkemizin bekasından bahsediyoruz. Ülkemizin güvenliğinden bahsediyoruz. Ve buna karşı da bazı tavırlar olduğunu işte görüyorsunuz gazetelerde, televizyonlarda efendim konuşan siyasiler, siviller, akademisyenler dahil maalesef efendim ülkemizin ve milletimizin hak ve menfaatine karşı bazı tavırları destekliyorlar, konuşabiliyorlar, telaffuz edebiliyorlar. Biz de bunları hayretle karşılıyoruz. Bunların düzeltilmesi için, bunların efendim doğru yola girmesi için de elimizden geldiğince biz çalışmamızı tabii basınımızla beraber, diğer arkadaşlarımızla beraber, vatandaşlarımızla beraber yürüttük, yürüteceğiz. Ve burada Teröristlerin, şimdi fazla da teferruata girmeden, teröristlerin ne demek istediklerini, neler söylediklerini arkadaşlar lütfen yansıtın. Lütfen yansıtın. Lütfen görün, lütfen duyun. Çok açık ve net bir şekilde pervasızca burada maalesef teröristler ve terör örgütleri desteklenmekte ve bu konuda bunlarla iltisaklı insanlar da içimizden bunları desteklemekte, bunlarla beraber yürümekte. Aynı kayıktalar, aynı gemideler. Vatandaşımızın bunu görmesi için biz elimizden gelen çalışmaları yaptık. Yeterli, yetersiz biraz daha çalışacağız ve bunu çok açık ve net bir şekilde ortaya koyacağız. Bizim başka derdimiz yok. Ülkemizin bekası, ülkemizin refahı. Bunun için çalışıyoruz. Büyük ve güç Türkiye için çalışıyoruz. Yapılanlar ortada. Efendim sanayimizin geldiği, savunma sanayi başta olmak üzere. Efendim aldığımız tedbirler ortada. Biz büyük bir azimle, büyük bir gayretle ülkemiz için, milletimiz için çalışıyoruz. Bir de büyük ve güçlü Türkiye'den sadece bizim değil, şunu da görün lütfen. Bütün dünyada, bütün dünyada beklenti var arkadaşlarım. Mazlum milletlerden, masum milletlerden, dost ve kardeş milletlerden de bize karşı bir efendim beklenti var. Bunları yerine getirmek bizim vebalimiz, bizim borcumuz. Bu konuda da çalışmalarımızı sürdürdük. İnşallah önümüzdeki dönemde yapacağımız çalışmalar, belki bugün, yarın seçim sonuçları açıklanacak ve Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar Cumhurbaşkanı seçilecek. Değilse geri kalan dönemde de biz yapacağımız çalışmalarla vatandaşımıza daha çok efendime söyleyeyim konuşmak, görüşmek, onlara bu meseleyi izah etmek suretiyle, efendim gerçekleri göstermek suretiyle vatandaşımız desteğini alarak açık ve net bir şekilde tamamen demokratik teamüller çerçevesinde güvenli bir şekilde, şeffaf bir şekilde Cumhurbaşkanımızın tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesi için ne varsa yapılacak onları yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ben tekrar sizin ilginizden dolayı, vatandaşlarımızın teveccühünden dolayı, gerçekten gösterdiğiniz efendim bunu alakadan dolayı ben şahsım ve arkadaşlarım adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu arada efendim il başkanımız, belediye başkanımız, milletvekili adaylarımız, efendim bizim parti teşkilatımızdaki arkadaşlarımız yoğun bir gayret gösterdiler, büyük bir fedakarlık, büyük bir efendim azim gösterdiler. Aynı şekilde artan bir şiddet, artan bir tempoda devam ettireceğiz ve inşallah netice alacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Bize kolay gelsin.
Sayın Bakanım, bir sorum olacaktı benim de. Sinan Oğan ikinci tura kalamadığı için ikinci turda Cumhur İttifakı'yla bir arasında ittifak söz konusu olacak mı?
Arkadaşlar bunlar şimdi siyasetin aktörleri, siyasetin faktörleri. Bunlar her şekilde bu denklemde bir şekilde konuşulur, görüşülür. Makul ve mantıklı bir şekilde herkes yerini alır. O konuda bizi hem Cumhurbaşkanımız hem Cumhurbaşkanımızdaki bizim parti genel merkezimiz gerek temaslar yapar, konuşulur, görüşürler. Tedbirimizi alırız.
Sayın Bakan, deprem bölgesinde hem Cumhurbaşkanlığı hem de partimize yoğun bir destek oldu. Karşı taraf bloğun bu kadar yoğun eleştiri ve ithamlarına ne söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar şimdi deprem bölgesi demeyin. Orada biz biliyorsunuz bulunduğumuzdan dolayı epey müktesebatta bir şeyler var. İş açarız. Gerçekten orada Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bakanlarımızın, valilerimizin, kaymakamlarımızın, belediye başkanlarımızın, dışarıdan gelenlerden bahsediyorum, ve vatandaşımızın oradaki yaptığı azimli, kararlı, fedakar çalışmaları görmemek gerçekten izansızlık, insafsızlık, ayıp olur.
Dolayısıyla vatandaşımız bunu görüyor. Onlar ne kadar fitne fesatla efendim oradaki olayları değiştirerek, çarpıtarak anlatmaya kalksalar dahi ki nitekim orada biz yaptığımız çalışmalarda bir arkadaşımız çıktı televizyonda dedi ki bize hiçbir şey gelmedi dedi. Ertesi gün o arkadaşımla beraber konuştuk ama dedi, öyle söylemek zorundaydım dedi. Ya buna benzer olaylar yaşandı, yaşanıyor. Vatandaşımız orada bizim hiç orada bizim dini, etnik meselesi ayrı asla söz konusu olmadı. Asla. Biz orada bir bütün halinde vatandaşlarımıza sarıldık, kucakladık. Devlet, devletin bütün kurumları artı 70, 60, 85 milyon vatandaşımız Edirne'den, Kars'tan, Karaman'dan devletin yanına koştular ve hep beraber devlet ve millet tek yumruk olarak oradaki kardeşlerimizin efendim yaralarını sarmak için çalıştık, çalışıyoruz ve saracağız Allah'ın izniyle.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Başkanım telefon.
Yok, benim değil. Benim değil.